اما الكنار ايش يريد يسوي لهم انت؟
Yıllardır yapılmayan yollarımız, bozuk olan yollarımız Sayın Başkanımız Mehmet Yalçınkaya sayesinde yapılmıştır. Bütün emeği geçen Büyükşehir Başkanımız başta olmak üzere encümenlerimiz hepsi teşekkür ederim.
Bir işe yarasın yani. Bir esası olsun. Akçakale'nin en büyük köyü, Sevimli köyü. Bizim de burası çok önemli bir yerleşim alanı. Tabii yol geçmişte asfalt, maalesef asfaltta bu yumuşak zeminde sonuç alamadık. Ama Akçakale'de ilk olarak bütün köylerin içerisinde dokuz kilometre beton asfaltı buraya verdik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'ün gayretiyle inşallah Urfa'da bundan sonra bütün yolları beton asfalt şeklinde düşünüyoruz. Çünkü dediğimiz gibi klasik asfalt çok kısa ömürlü oluyor ve kışın bozuluyor. Bütün hizmetler de aksıyor. Bunu dikkate alıp inşallah bu bir başlangıç. Akçakale'de Sevimli'den başladık. Bundan sonraki çalışmalarımız da inşallah diğer köylere de e, tekabül edecek. Oraya da inşallah diğer köyler de bunların Sevimli'den sonra bu hizmeti alacaklar. Fakat önceliği buraya verdik. Vermemizin sebebi de büyüklüğü. Yerleşim alanının buradaki bir e, buradaki bir üstünde üç tane köyümüz var. Yani o köyleri de dikkate alıp önceliği buraya verdik ve bana göre de isabetli oldu. İnşallah çok güzel bir şey olacak. Yıllarca dayanacak bir yol ve bunu hedefledik. Yani her gün yapılıp bozulan değil de kalıcı eserler, kalıcı yollar yapmak lazım. Bu bir başlangıç. Başlangıcı da buradaki Sevimli köyünden başlattık. Bütün köy halkına, ekip arkadaşlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. İnşallah güzel günlerde, güzel işlerde kullanmayı nasip etsin Cenab-ı Hak. İşte buradan düşer düşer dedi, orayı besleyeceğiz dedi. Malzeme koyacak. Tamam. Malzeme koyarlarsa güzelce o şekilde. Onun için mükemmel bir şey olur.